Dizi Şef kanalından herkese selamlar. Kardeşlerim dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Sevgi teyze oğlunun ve gelininin konuştuklarını duyunca resmen şok oluyor ve yüksek ihtimalle Sevgi teyzenin önümüzdeki bölümlerde bütün mal varlığını Ömer'e bıraktığı bir mektup hazırlayacağını, daha doğrusu bir vasiyet yazacağını düşünmekteyiz. Ve eğer Sevgi teyzeye bir şey olursa yüksek ihtimalle bütün mirası Ömer'e kalacak. Ahmet de Şevval de avuçlarını yalayacak arkadaşlar. Sevgi teyzenin gelecek bölümlerde diziden ayrılabileceğini düşünmekteyiz. Çünkü ciddi anlamda bir karakter fazlalığı oldu ve bazı karakterlerin ölüp diziye veda edeceğini ya da diziden ayrılabileceğini düşünüyoruz. Bunlardan biri de Gönül olabilir. Gördüğünüz gibi Gönül ve Orhan burada karşı karşıya geliyorlar ve Gönül Orhan'a boşanmak istediğini söylüyor. Tabii Gönül'ün aslında Şengül'den farklı bir şey yapmadığını gördük önceki bölümde. Şengül her ne kadar Ömer ve kardeşlerine kötü davransa da aslında Gönül de aynı tepkiyi gösterdi ve Orhan henüz bunu bilmiyor. Orhan eğer bunu bilse zaten Gönül'den önce onu boşayacaktı. O yüzden biz Orhan'ın da gelecek bölümlerde aslında Gönül'ün Ömer ve kardeşlerine neler yaptığını öğrendikten sonra onun da boşanmakta ısrar etmeyeceğini, yani boşanmamakta ısrar etmeyeceğini ve Gönül'den boşanacağını düşünüyoruz. Yüksek bir ihtimalle Gönül ve Afra karakterleri de diziden ayrılabilir. Bakalım neler olacak. Peki ama diziden karakterler ayrılınca yeni karakterler gelmeyecek mi? Şöyle bir düşüncemiz var. Acaba Melis'in gelecek bölümlerde tekrar gelme ihtimali olabilir mi? Hatırlarsanız Ömer'in abisi Kadir'in ölümüyle alakalı Melis'in de bir parmağı vardı ve biz önceki videolarımızda Ömer'le Süsen'in arasının açılabileceğini ve aralarının açılma sebebinin de aslında geçmişte Ömer'in abisinin başına gelenlerden dolayı olabileceğini düşünmekteyiz. İşte bu noktada Melis tekrar gelebilir ama biz Suzan ve Ahmet'in tekrar bir araya gelme ihtimalleri olabileceğini, fakat Ahmet her ne kadar Suzan'a karşı bir ilgisi varsa ve Suzan'ı gerçekten seviyorsa Şevval'in bu duruma engel olacağını ve kesinlikle Ahmet'i ve mirasını, yani Sevgi teyzeden kalan mirasını Suzan'ın ve çocuklarının eline bırakmak istemeyecektir. Sadece Şevval değil, yüksek ihtimalle Sarp da burada devreye girecek ve bir şekilde babasından Ömer'i ve kardeşlerini ayırmaya çalışacak. Aynı zamanda Suzan'ı da. Yani biz Sarp'ın kötü şeyler yapacağını, Ömer'in ve kardeşlerinin başını belaya sokabileceğini, yani sadece bu sahnede olduğu gibi hani Kahve dökerek, yerleri temizleterek falan değil de ciddi anlamda Ömer'in başını sıkıntıya sokabilir. Ama hiç merak etmeyin, Sevgi teyzenin bütün mirası Ömer'e kalınca Ömer bütün bunların acısını Berk'ten ve annesinden çıkaracaktır. Çünkü sadece Berk burada kendi başına hareket etmiyor. Biz Berk'in de gelecek bölümler, özür dileriz, Sarp'ın da, yine karıştırdık <laughs> kusura bakmayın. Sarp'ın da gelecek bölümlerde Ömer'in kardeşi olduğu gerçeğini öğrenince işlerin karışabileceğini ve burada annesiyle birlikte hareket edebileceklerini düşünüyoruz. Yani Sarp aslında bütün bunları tek başına yapmıyor. Belki şu anda tek başına yapıyor ama gelecek bölümlerde Ömer'in başını belaya sokacak dediğimiz zaman Şevval de bu işin içine girecek ve durum daha daha kötü bir hal almaya başlayacak. Yani Ömer'in hayatı bile tehlikede olabilir arkadaşlar. O yüzden inşallah dileğimiz o ki Ömer'in ve kardeşlerinin başına bir şey gelmemesi ama az evvel de belirttiğimiz gibi Sarp annesiyle birlikte, yani Şevval'le birlikte hareket ettiği zaman çok daha kötü bir hal alabilir durumlar. Bu arada Süsen ve Ömer ikilisinin de arasının açılacağını belirtmiştik. Zaten Kadir'in olayından dolayı, yani Ömer'in abisinin olayından dolayı bunları, yaşananları ondan gizlediği için Süsen'den vazgeçecek Ömer ve yüksek ihtimalle Ömer'in yeni partneri Leyla olacak. Zaten dizinin yayınlanan fragmanının son ilk sahnesinde, özür dilerim, işte burada Leyla ve Tolga hastanedeyken Ömer ve kardeşi oraya geliyorlar ve biz Ömer'in gelecek bölümlerde Leyla ile yakınlık kurmaya başlayabileceğini ve Tolga'nın da gelecek bölümlerde Aybike ile birlikte, yani Aybike'nin Berk'ten ayrılıp Tolga ile yakınlaşabileceğini düşünüyoruz. Akif'e gelirsek gördüğünüz gibi burada Akif gizli bir şekilde eve giriyor ve Nebahat de onu yakalıyor ama biz Akif'in bir süre daha sürüneceğine eminiz. Yani senaristler bu kadar çabuk hemen onu tekrar düze çıkarmayacaklardır. Yüksek ihtimalle bir süre daha eziyet çekecek Akif. Bu arada Ahmet'in de gelecek bölümlerde Akif'ten farklı bir hal almayacağını düşünüyoruz. Sevgi teyzenin bütün mirasını Ömer'e bıraktıktan sonra Ahmet'in de tıpkı Akif gibi yerlerde sürüneceğini ama bu sefer sadece Ahmet değil, eşi Şevval'in de ve çocukları Berk ve Şevval'in diğer çocukları hepsinin Ömer Sevgi teyzenin mirasını aldıktan sonra ciddi anlamda sıkıntılar yaşayacağını ve fakirleşeceklerini düşünüyoruz. Ömer'in de işte bu noktada bütün acısını çıkarabileceğini düşünmekteyiz. Bu arada yorumlar da vardı. Yorumlara değer vermek istiyoruz. Serdar arkadaşımız Melisa gelse kötü karakter olmaz, pişmanlık acısı yaşayan bir kız olur demiş. Serdar yine yüksek kötüler tayfası demişsin, anlamadım demiş.
Bu arada Ömer ve Melisa'nın olacağını düşündüm. Sen Leyla ve Ömer olabilir dedin. Bence mantıksız. Şimdi Leyla ve Ömer ve Melisa aynı anneden kardeş. O yüzden bu biraz hani uymuyor. Bu arada yorumlara bakıyorum. Melisa gelirse Ömer'le olacak. Bu ne saçmalık. Önce Süsen şimdi de Melisa'yla mı demiş. Hayır, biz Melisa ve Ömer demiyoruz. Melisa Ömer'in olayından dolayı, yani Ömer'in abisinin olayından dolayı geri gelebilir. Merhaba, ben Aybike'nin Berk'ten ayrılması haberine üzüldüm. Gönül'ün gitmesini istiyorum demiş bir arkadaşımız. Sarp kıskanıyor Ömer'i zaten. Ondan Ömer'e böyle davranıyor. Gerçeği öğrendiğinde daha kötü olacak. Bu arada bu bölümde son sahnede ne olacak? Akif çadır kuruyormuş. Doruk ziyarete geliyormuş. Orada bir olay oluyormuş demiş bir arkadaşımız. Cemal Yusiyov arkadaşımız, Kırgın Çiçekler'de bütün facialar yetim kızların başına geliyordu. Kim bütün dünya sanki bu yetimlerden intikam alır. Yakşı bir şeyler olsa biz de biraz rahatlarız. Diziden adamı soğutursunuz. Bakmak istemeyiz demiş. Bu hikayede yanan Kadir Süsen oldu. Melisa Ömer aşkı olacak sonra demiş Serdar arkadaşımız. Melisa bence geçici olarak ayrıldı diziden, iyileşerek gelir. Çünkü bir analizde gördüm, Melisa iyileşip geldiğinde bir süre Kadir'i unutmasa da Ömer'le olacakmış dediler. Ömer hem babasına kavuşacak hem de Melisa ile olacak dediler. Melisa mesajda bu bir ayrılık değil, yeni serüvenlerde karşılaşmak üzere demiş. Reytinglerin düşmesini istiyorlarsa gönül afra kalsın ama Sayın Resul Özkaya beyefendi son karar sizlerin demiş. Emine Alaşingil Zafer arkadaşımız. Orhan Şengül mutlu olsunlar artık, Ömer kardeşleriyle mutlu olsun demiş. Afra gönül çıksın, saygılar, kolay gelsin. Ayrıca Kadir Melisa geri dönsün. Tolga iyi rolde olsun demiş bir arkadaşımız. Arkadaşlar az evvel de belirttiğimiz gibi Melisa gelirse yüksek ihtimalle Kadir'in ölümüyle alakalı gelecek. Ve bakalım neler olacak. Bizler de sizin gibi yeni bölümü sabırsızlıkla bekliyoruz. Fragman gelirse hızlı bir şekilde analiz videosu hazırlayacağız arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Sizin de yorumlarınız varsa lütfen belirtin. Gelecek videomuzda sizin de yorumlarınıza yer verelim. Bu arada Ömer'le ilgili olabilir, Melisa ile ilgili olabilir, Sarp'la ilgili olabilir, Aybike, Berk, Tolga üçlüsüyle ilgili olabilir. Aklınıza ne geliyorsa lütfen yorumlar kısmında belirtin ve en ufak bir ayrıntı bile bizi farklı yerlere götürebiliyor. Lütfen aklınıza ne geliyorsa paylaşın. Yeni videomuzda sizin de yorumunuza yer verelim ve yorumunuz sayesinde farklı şeyler düşünelim. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.